Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından kurulmuş olan Samsun Gelişim İzleme Sistemi SamGis ekibi tarafından hazırlanmış olan 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Deneme Sınavı KİT-3 testi sorularının çözümüne başlıyoruz. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda 4 tane görsel verilmiş ve bu görsellerdeki eylemlerden kaç tanesinin sadakayı cariyeye örnek gösterilebileceği bizden isteniyor. Yani bizden istenen şey sadakayı cariye. Sadakayı cariye neydi? Şöyle bir hatırlamaya çalışalım. Kişi ölse de amel defterine sevap yazdıran sadakaydı. Yani insan öldükten sonra da amel defterine sevap yazılmaya devam ediyordu. Birinci görselden başlayalım. Birinci görselde yaşlıya yardım etme. Pazar yerinde iki tane genç öğrencimiz, genç delikanlımız yaşlı teyzeye yardım ediyor. Bu bizim aradığımız cevap mıdır acaba? Değildir, çünkü yaşlılara yardım etmek sadaka olarak adlandırılır. Sadakanın tanımını yapmaya çalışalım. Sırf Allah rızası için yapılan her türlü güzel iş, söz ve davranışa verilen isimdi. O halde bizim aradığımız cevap bu görseldeki değil. İkinci görselimize geçelim. İkinci görselimizde köprü yaptırma. Hayırsever insanlar bir köprü yaptırır ve bu köprü insanlar tarafından kullanılır. İnsan ölse de, hayırsever insanımız ölse de insanlar bu köprüyü kullandıkları müddetçe hayırsever insanımıza sevap yazılır. Demek ki ikinci görselimiz bizim aradığımız cevaplardan biri. Üçüncü görselimizde su kuyusu açtırma. Özellikle kurak iklimlerin yaşandığı ülkelerde bu çok önemli. Evet, biz de su fakiri bir ülke olmaya başladık. Ancak henüz üst seviyelerde değiliz. O halde suyu biraz daha nasıl kullanmamız lazım? İsraf etmeden kullanmamız lazım. Su kuyusu açtırma, hayırsever insanlar su kuyusu açtırır ve insanlar bu su kuyusunu kullandıkları sürece hayırsever insanımıza sevap yazılır. Aradığımız cevaplardan biri de buydu. Ve dördüncü görselimizde enkaz altındakilere yardım etme. Biliyorsunuz ülkemiz deprem kuşağında bir ülke. Zaman zaman depremler yaşanıyor. İşte deprem sırasında da biz millet olarak orada bu sıkıntıları yaşayan insanlara canımızla, malımızla yardım ediyoruz. İşte enkaz altındakilere yardım etmek de bizim aradığımız cevap değil. Çünkü bu yapılan yardım sadaka olarak tanımlanıyor. O halde bizim aradığımız iki tane cevap var. Sadakayı cariye olarak adlandırabileceğimiz köprü yaptırma ve su kuyusu açtırma. O halde doğru cevap B şıkkı oluyor. Evde kal Türkiye'm. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu sorumuzda bizden doğru olanlar isteniyor. Yukarıda verilen yargılar var. Bu yargılardan doğru olanları biz bulacağız. Birinci yargıdan başlayalım. Birinci yargıda ne diyordu? Zekatı öncelikle hiç tanımadığımız yoksullara vermeliyiz. Yargı doğru mu? Değil. Çünkü zekatı biz öncelikle yakın akrabalardan başlayarak vermek durumundayız. O halde birinci yargı doğru değil. İkinci yargımızla devam edelim. İslam dininde ergenlik çağına girmiş ve akıllı, nisap miktarına ulaşıp üzerinden bir yıl geçmiş mala sahip olan her Müslüman zekat vermekle yükümlüdür. Evet, doğrudur. İkinci öncülümüz bizim aradığımız öncüllerden biridir. Üçüncü öncüle devam edelim. Üçüncü öncülde zekat sadece zenginlere ait bir sorumluluk olmasına rağmen infak ve sadaka bütün Müslümanları kapsar. İnfak ve sadaka verebilmek için zengin olmamız gerekmiyor ama zekat verebilmemiz için nisap miktarı mala sahip olmamız gerekiyor ve üzerinden de bir yıl geçmesi gerekiyor. O halde üçüncü öncülümüzde doğru cevap. Dördüncü öncülde zekat anneye, babaya, çocuklara, torunlara, dedeye ve nineye verilmez.
Evet, yine bu da aradığımız cevaplardan biri, doğru cevap. Çünkü bu saydığımız insanlara biz bakmak zorundayız. Bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere zekat veremiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de zekat verilecek insanlar sayılmış ve 8 tane olduğunu daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. O halde dördüncü öncülde bizim aradığımız cevaplardan biri. O zaman bakalım 2, 3 ve 4. 2, 3 ve 4. Aradığımız şık o zaman A şıkkı oluyor. A şıkkı doğru cevap olarak bize önümüze çıkıyor. Sosyal mesafeyi koruyalım. Küçükleri sevelim. Büyüklere saygı gösterelim. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz genel ağdan alınmış bir haber. Ülkemizde buna benzer bir sürü hayırsever insan var. Onu da buradan belirtelim. Bizden istenen nedir? Haberde yardım eden kişinin 1. İhtiyaç sahiplerini tespit etme. 2. Yardım ettiği kimselerin onurunu zedelememe. 3. Yardım etmeye akraba ve yakınlarından başlamak davranışlarından hangilerine dikkat ettiği söylenebilir? Evet, haberi okuyalım. Samsun'un Canik ilçesindeki bir markete gelen hayırsever, market sahibine veresiye defterindeki uzun süredir ödenememiş toplam borç tutarını sordu. Uzun süre ödenememiş, özellikle bunun altını çiziyorum. Market sahibi de bu borcun 5000 lira olduğunu söyledi. Bunun üzerine adını açıklamayan hayırsever, bunun da altını çizelim. 5000 lira vererek bu borçları ödedi. Markete borçlarının ödendiğini öğrenen maddi açıdan zor durumda olan vatandaşlar ise büyük sevinç yaşadı. İki yerin altını çizdik. Ona dikkat ederek şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. Birinci öncülümüzde ne diyordu? İhtiyaç sahiplerini tespit etmek. Bakalım ihtiyaç sahiplerini tespit etmiş mi? Markete gidiyor ve uzun süredir ödenememiş borçları soruyor. Ödenmemiş değil, ödenememiş. O halde demek ki birinci maddemiz aradığımız Madde. Çünkü ihtiyaç sahiplerini belirlemiş oluyor. Hatta metnin sonunda ne diyordu? Maddi açıdan zor durumda olan vatandaşlar büyük sevinç yaşadı. Evet, demek ki ihtiyaç sahipleri tespit edilmiş oluyor. İkinci öncülümüze bakalım. Yardım ettiği kimselerin onurunu zedelememek. Bakalım zedelemiş mi? Zedelememiş çünkü adını açıklamayan hayırsever. Adını açıklamamış. İhtiyaç sahipleri borçlarının kimin tarafından ödendiğini bilmiyor. Evet, üçüncü öncülümüzde yardım etmeye akraba ve yakınlardan başlamak. Metinde buna benzer bir bilgi yok. Hayırsever biri geliyor Canik ilçesine. O ilçeden mi değil mi o da belli değil ve zor durumda olan insanların borçlarını ödüyor. Demek ki üçüncü öncül bizim aradığımız öncül değil. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? 1 ve 2, yani B şıkkı doğru cevabımız olmuş oluyor. Sosyal mesafeyi koruyalım, ihtiyaç sahiplerini unutmayalım. Evet, dördüncü sorumuz öğrencilerin verdiği hediyelerle ilgili. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda bir görsel verilmiş. Bu görselde bir ayetin anlamı ve öğrencilerin hediye ettikleri eşyalarla ilgili düşünceleri yer almakta. Buna göre hangi öğrencinin düşüncesi yukarıdaki ayetin anlamına en uygundur? Anlamına, ruhuna en uygundur. En uygunun altını çiziyoruz. Ayeti okuyalım. Ali İmran Suresi 92. ayet. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Demek ki sevdiğimiz şeylerden söz ediyor burada. Evet. Bakalım Canan hangi hediye vermiş ve ne demiş? Canan bir bileklik vermiş ve demiş ki benim için çok değerliydi, hatırası var. Merve bir tişört vermiş. Artık modası geçti, yenisini alacağım demiş.
Ali bir oyuncak araba vermiş. Artık büyüdüm, ihtiyacım kalmadı demiş. Adem ayakkabılarını vermiş. Çok eskidi, artık giymek istemiyorum demiş. Şimdi bakalım A şıkkından başlayalım. Merve ne demişti? Artık modası geçti, yenisini alacağım. Evet. Bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını gidermiş oldu ama aradığımız cevap bu değil. En sevdiğini vermek gerekiyor. İkinci şıkkımıza gelelim. B, yani Ali. Ali ne diyor? Artık ihtiyacım kalmadı diyor. Evet. Ali de yardım etmiş ancak ayetin ruhuna en uygun olanı değil. Evet. Adem'e gelelim. Adem eskimiş ayakkabıdan söz ediyor ve artık giymek istemediğini söylüyor. Bu da ayetin ruhuna uygun değil. Geriye ne kalıyor? Canan. Benim için çok değerli diyor. Hatırası var diyor. Yani sevdiği bir şeyi hediye ediyor. O halde ayetin ruhuna en uygun olan cevap Canan, yani Canan'ın verdiği hediye doğru. Doğru cevabımız C şıkkı. Mesafeyi koruyalım. Arkadaşlarımızı aramayı unutmayalım.